Orhan, Selim, Fadik neredesiniz?
Abla!
Buradayız. Bakın anneannemin evinde ne buldum?
Ne buldun? Kim bu?
Annem.
Ne?
Evet, annemin fotoğrafı. Ay Zeynep, çok güzel kadın.
Zeynep.
Abla hakikaten çok güzel kadınmış ya.
Efendim reis baba?
Damat neredesin?
Evdeyiz.
Zeynep nerede?
Burada, yanımda.
Zeynep'i de al, hemen yayladaki eve gelin, tamam mı? Kimseye çaktırma.
Ne oldu yine?
Ben ne diyorsam onu yap. Hayat memat meselesi. Anladın mı? Haydi.
Tamam. Zeynep.
Heh.
Bir gelsene.
Ne?
Gel hadi.
Nereye Fatih?
Hayatım bir kere de sorgulama, hadi gel.
Tamam önce bir çay içseydik.
Sonra içeriz canım, hadi. Biz geliriz sonra.
Tamam enişte.
Kız senin kadar güzelmiş.
Hadi canım gel.
Hadi görüşürüz.
Enişteme de götür enişte.
Aldım onu.
Biraz acele etmiyor musun Şevket? Böyle birdenbire nasıl anlatacağız? Hani İstanbul'a döndükten sonra karşımıza alıp sakince anlatırdık.
Meryem, ben bu günahı 26 yıl yüreğimde taşıdım. Artık bir gün bile dayanamam. Zeynep'in gerçeği bir an önce öğrenmesi lazım.
Evet.
Fatih, sen beni buraya eğer dün gecenin intikamını falan almak için getirdiysen hiç boşuna uğraşma diyeyim sana.
Hı. Yok. Ama onun intikamını çok pis alacağım senden, haberin olsun.
Hmm.
Reis babam aradı.
Ne?
Ha, reis baba.
Baba?
Getirdim Zeynep'i.
Ya siz yine ne işler çevirdiniz? Ben şu an korkuyorum bak.
Vallahi Zeynep'ciğim, sana yemin ediyorum bu kez ben de bilmiyorum.
Zeynep, konuşmamız lazım.
Baba, kesin bir şey oldu değil mi? Ne yaptınız? Dünürlerle kavga falan mı ettiniz? Bak kimseye hiçbir şey yapmadın değil mi?
Kızım bak, Hasan'a bir şey diyeceğim ama nasıl diyeceğim bilemiyorum.
E de işte.
Kızım, senin annen ölmedi. Yaşıyor.
Annen yaşıyor mu dedi babam?
Evet, öyle dedi.
Meryem Hanım?
Ha bu kadın senin annen.
Ben senin annenim kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.